Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kimse Bilemez kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Yanımda Süleyman var. Hoş geldin Süleyman.
Hoş bulduk Mevlüt.
Evet, Red Ball dört oynayacağız. Evet, şimdi hemen başlayalım. Sıra sen ilk başta sen oynayacaksın.
Evet arkadaşlar. İnşallah geçerim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Çok zor arkadaşlar Red Ball dört. Aha geliyor geliyor. Öldüm. Al sıra sende.
Bilerek öldüğünü biliyorum.
Wow.
Evet. Süleyman ne yapıyor?
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benim kanalımda abone olabilirsiniz. Link, linkini koyacak mısın Mevlüt?
Koyacağım tabii ki de.
Tamam. Arkadaşlar bu video on beş like gelirse bunun devam gelecek. Nasıl götürüyorsun canını, ben götüremedim.
Vuracaksın o derken.
Oo. <laughs> Oo diyor.
Evde top oynuyor arkadaşlar.
Kim?
Sen yastığı top yapmış top oynuyorsun.
Evet. <laughs> Ne ya? Arkadaşlar benim için yirmi like gelir mi Mevlüt?
İş diyeceğim gelsin. Benim için getirsinler. İkimiz için getirsinler.
Aynen arkadaşlar yirmi like gelsin. Mevlüt'e devam gelecek. Ha, kamerayı açacağım Mevlüt. Ne zaman açıyorum?
Bir dahaki videoda atacağım. Evet.
Yavaşça da kalktım.
Rovaşatayla gol atmaya çalışırken düştü arkadaşlar.
<laughs> Ayağım acıdı arkadaşlar. Neyse videomuza geçelim. Bakalım geçebilecek misin? Oo, Ninja geldi. Ninja başla. Bam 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 bam. Aa, yıldız alıyorsun. Kaçta?
Ne sandın güzelim? Evde top oynuyor ya. Vurdu gol oldu diyor ya.
Büyüyünce kaleci olacağım.
Kaleci olacakmış. Galatasaray'ın kalecisi. Baba baba bak bak.
Sen de Fener'in kalecisi olacaksın. Gol yiyeceksin.
Ben futbolcu olmam imkansız. Senin de imkansız.
Ne biliyorsun? Allah bilir.
Kafam. Kafam.
Ha, ölecek ölecek.
Üç tane canı kaldı.
İnşallah ölür. İnşallah ölür.
İki tane canı kaldı onun. Benim de iki tane kaldı gerçi.
İkilendi. Üç canı kaldı lan adamın.
Yok bak bir tane kaldı.
Ha, ha ölecek. Bir de ölüyormuş. <laughs> Arkadaşlar çok güzel olur.
Bam!
Öldü. Ha, aa, ne yaptın?
Ne oldu bu? Ne oldu boss, ne oldu? Patladı boss ve yine şey sese gel çocuktaki sese gel, yani Hasan Musta'nın dediği gibi inanmıyorum gençler, karanlık fabrika.
I make hits, not the public.
Evet Süleyman, sıra sende.
I tell the D Js what to play.
İnşallah ölürüm. Nerede başlayacak?
Understand? Understand?
otuz bir.
Sen kimsin peki? Parolayı söyle.
<laughs> Ne diyor arkadaşlar ya?
Ya ben kim olacak? Sen
Süleyman
otuz üç çekiyor. <laughs> Tövbe tövbe arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Nasıl öldüreceğim onu? Hah, öldü. Şunu yıldızları alayım.
Bu videoyu atmayacağım Süleyman.
Niye?
Orayı kes.
Ha, arkadaşlar kaldığımız devam edelim. Kusura bakmayın arkadaşlar dediğim için. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Aa, ölecektim. Oo. Oo, uçuyorum. Şunu öldüreyim mi öldü? Gidiyor. Yes arkadaşlar.
Sıra bende.
Aynen. Drop al.
Ben yanıyordum.
<laughs>
Topu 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 topu.
Top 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 kek. Top kek ya yandı. Ben buraya geçeceğim arkadaşlar, iyi bakın. Sizin için geçeceğim.
Bana da gösterdi, ben de bakıyorum.
Sen bilmiyor musun oyunu? Bismillahirrahmanirrahim.
Aferin.
Geçtim bak.
Hı hı. Çok güzel ama.
<laughs> Arkadaşlar. Başa da kalkacağım.
Oo. Bam. Tak tak.
Ne tak tak o video mu da? Aha öldü, nasıl öldüren onları hepsini? Aha aha bas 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 bas.
Sen şu lazerlerden geçebilir misin?
Geçtim ya az önce, görmedin herhalde.
Sen şuradan geçebilir misin?
Ana nasıl değmedi?
<laughs>
Arkadaşlar nasıl değmedi?
Evet, hemen öteki bölümle geçiyoruz.
Sen ne birleşebiliyor musun?
Bu Red Bull'la geçil, birleşilir mi lan?
Ben ne biliyorum.
Bam. Küt.
Aa videomuz.
Tak.
Video inmiş.
Oo, tamam. Has.
Oo, hadi öldü.
Yaktı ya topumu.
<laughs> Ne yaptın?
Patladım. Patladı.
İyi bok gibi. Ana! Lan ama ben atlamadım arkadaşlar.
Bak. Şimdi.
iki, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz. Oo, son anda.
Yes be. Öteki bölümü oynayacaksın mı?
Oynamayacağım.
Tamam.
Sen de oyna, devam et arkadaşlar. Devam etsin yani.
Abi bomba.
O ne?
Bomba. Gelsene güzelim. Hadi daha tavuk oynayacağız hadi. Hadi daha karpuz keseceğiz.
Ne zaman keseceksin?
Sen bomba mısın? Ben bombaya diyorum. Allah belanı. Biraz daha bu sefer de ben çıkamıyorum. Aa.
<laughs> Öldü. Öldü. Öldü.
Bakayım ben.
Öldü. <laughs> Videoda görürsün. Bu arada arkadaşlar yeni videom yayında izleyebilirsiniz.
Evet, öteki bölüme geçiyoruz. Almak istiyor musun?
Yok, ben geçemem orayı.
Dişlere bak, dişlere. Dişini fırçala öküz.
Beyaz ya.
Çürümüş hepsi.
Kimin?
Onun.
<laughs> Geldi. Bak nasıl geçiyor.
Bak karenin dişlerine bak.
O diş mi de?
Yok başka bir şey.
<laughs> Ağzı o.
O dalga mı geçiyor?
Ya. Bak nasıl geçiyorum arkadaşlar. Anam vay diyor. <laughs> Anne. Ana öleceğim. Nasıl zıplayacağım ben? Yeah motherfucker. Sen gelme Razel. Gözlerin öyle çünkü gözlerin. Ana. Yardım et, yardım et.
Yandın mı?
Yok, geri döndüm.
Tırnağını yapma lan, en gıcık olduğum şeylerden birisi.
Neyi?
Tırnakla oynamak.
Ne yapacağım? <laughs> Öleceğim. Nasıl ya?
Bilerek öldüm biliyorum.
Ya.
Hadi lan öldüm, bilerek öldüm biliyorum.
Hmm. Yeni video yayında.
Tamam gösterme, izlerler iste, isterlerse.
Evet. Hemen arkadaşlar. Geçiyoruz bu bölümü. Eyvah eyvah eyvah. Oo, bam.
Oo, bam. Böyle montaj yapacağım mı bana?
Yaparım tabi.
Oyun kutusu kara gol atmış.
İkimiz birden gittik. Hop. Hemen öteki bölüme geçtik.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hala abone değilseniz tabii ki de. Aboneyseniz de arkadaşlarınıza tavsiye edin yani. Ederseniz bizi mutlu edersiniz.
Bana da abone olun.
Çok saçma oldu lan burası. Şu bölümü geçelim. Şu bölümü bir geçelim. Oo.
Kafanda bir şey.
Oo.
<laughs> Ne o diyen. O diyor.
Hadi öldürsene hadi. Anam anam anam. Bir tane canımız gitti ya. Bir tane daha oynasam bölüm. Hadi oynayayım ya. Benim de oynayasım geldi. Hadi bir tane daha bölüm oynayayım. Tamam. Ana ben de öldüm. <laughs> Ya demek ki yanında beklemeyecekmişiz. Süleyman bu videoya kaç like gelsin?
yirmi.
Sizce gelir mi yirmi like arkadaşlar? Eğer eğer seviyorsanız Süleyman'la benim aynı video yap, yapmamı seviyorsanız, sevmiyorsanız da like atın, seviyorsanız.
Dislike atmamaya dikkat edin arkadaşlar. Tabii ki de siz bilirsiniz ama atmasanız daha güzel olur. Ve arkadaşlar videoyu bitiriyoruz burada. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ha, sen abone olmayı.
Videoya yirmi like atmayı unutmayın. Bay bay.